Şu tarafa da geçebiliriz.
Geçen yıl iki Ekim tarihinde Necip Fazıl Konteyner Kent'e görevlendirildiğimde çalışma arkadaşlarım bana Hasene Vakfı'nın büyük bir oyun parkı malzemesi e, bağışında bulunduklarını söylemişlerdi. Biz de evet dedik, hani bu oyun parkını kuralım. Evet, elimizde malzemelerimiz var ama o dönemde ne bu oyun parkını kurabileceğimiz kapalı bir alanımız, ne o alanı temin edebileceğimiz düz bir zeminimiz, e, ne de o alanı kurabilecek teknik bir ekibe sahip değildik maalesef ki. İhtiyaç hasıl oldu, dostlarımızın kapısını çaldık. Sağ olsunlar ki onlar bize asla kapılarını kapatmadılar. Her zaman yanımızda olup desteklerini bizden esirgemediler. Oyun parkımızın kuruluşunda bize öncelikle bu park malzemelerini bağışlayan Onur ve Oray Özdemir beyefendilere, Hasene Vakfı'na, oyun parkı çadırını bağışlayarak bize destek veren Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'ne, Çadırın kurulum aşamasında hiçbir karşılık beklemeksizin bize yardımcı olan Bos İnşaat Sayın Süleyman Arslan'a, Dulkadiroğlu İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne, Dulkadiroğlu Yazı İşleri Müdürlüğü'ne, Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıf Müdürlüğü'ne, malzeme temini noktasında desteklerini esirgemeyen AFAD İl Müdürümüze, yangın tüpü e, ve klima desteği noktasında bizlere yardımcı olan Birleşmiş Milletler'in temsilcisi Gözde Uyan hanımefendiye desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Konuşmamın başında söylediğim gibi biz bu oyun parkını kurarken herhangi bir teknik ekibimiz yoktu. Ama gönüllülük esasıyla bizlere destek veren toplum yararına çalışan personellerimiz vardı. Bizler bu oyun parkını kurarken T P'li personellerimizin desteğiyle kurduk. Onlara da ayrıca teşekkür etmek istiyorum. O dönemde burada görev yapan, görev yaptığı zaman zarfı içerisinde projemize destek veren, projeyi başından sonuna kadar bize desteğini esirgemeyen, her zaman yardımcı olan kıymetli meslek büyüğüm Fatih Çelikkaya'ya ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Ve bizler buradan ayrıldıktan sonra desteklerini esirgemeyip emanetimize sahip çıkan ilçe kaymakamımız kıymetli meslek büyüğüm Hicabi Aytemur'a ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Ve sevgili çocuklar, bizler bu kadar emeği verirken hepsi, yani bizim tek bir amacımız vardı, sizlerin yüzündeki bu tebessüme şahit olabilmek. Ya bugün görüyorum ki çocuklar heyecanla bekliyorlar bu oyun parkının açılışını ve bu bana şunu hissettiriyor, yani iyi ki de ben bu sürecin içerisinde olmuşum. İyi ki de elimizden ne geliyorsa yapmaya devam etmişiz. Yani asla elimizden geleni ardımıza koymamışız. Ee, son olarak da sözlerime son verirken Kahramanmaraş'ta görev yapmak benim için çok kıymetliydi. Çünkü bir deprem bölgesiydi. Belki de meslek hayatımda edinemeyeceğim tecrübeleri ben burada Kahramanmaraş'ta edindim. Bu vesileyle altı Şubat depremlerinde hayatını kaybeden depremzede vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine başsağlığı diliyorum. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Sağlıcakla kalın.
Asrın felaketini derinden yaşayan ilçemizde yaralarımızı birlikte sararken geleceğimize umut dolu adımlar atıyoruz. İlçemizin yeniden ayağa kalkması için gece gündüz çalışıyor, her bir vatandaşımızın yanında olmaya gayret ediyoruz. Bu süreçte sosyal destek projeleriyle çocuklarımızın da yüzlerini güldürmeyi hedefliyoruz. İşte bu hedef doğrultusunda Dulkadiroğlu Kaymakamlığımızın değerli desteğiyle Necip Fazıl Konteyner Kent'te çocuklarımıza mutluluk ve umut dolu bir oyun alanı sunmak için yola çıktık. Çocuklarımız her şeyin en iyisine, en güzeline layıktır. Onların bugünlerde oyunlarla moral bulması, kendilerini güvende ve mutlu hissetmeleri en büyük önceliğimizdir.
Dulkadiroğlu Çok Amaçlı Güneş Oyun Parkı tam da bu düşüncelerle çocuklarımızın eğlenebileceği, güvenle oyun oynayabileceği bir mekan olarak tasarlandı ve Dulkadiroğlu Kaymakamlığımız tarafından işletilmesi için bir protokolla belediyemize devredildi. Biz de seve seve gururla bu görevi devraldık. Bütün milletimize, çocuklarımıza hayırlı olsun. Tekrar Dulkadiroğlu Kaymakamlığımıza bu projenin asıl sahibi, sahiplerine teşekkürlerimi sunuyorum.
Şüphesiz ki yeryüzünde ihtiyaç sahibi birinin ihtiyacını gidermekten daha değerli bir şey yoktur. Çocuklarımızın depremden sonra başkanımızın da söylediği gibi dezavantajlı yapılarımızın depremden sonra böyle bir şeye ihtiyacı vardı. Bu ihtiyacın giderilmesi için gece gündüz çalışan Esra Kaymakamımıza ve kaymakamlık personelimize, yazı işlerine, milli eğitime, vakfımıza, AFAD'a hepsine teşekkür ediyoruz. Bu ihtiyacın giderilmesinde birlikte hareket etme kabiliyetine sahip olan Hasene Vakfı'na, onların yeryüzünde iyiliği çoğaltma amaçlarına hizmet etmelerine, bu amaçla bunu Maraş'ta da hayata geçirdikleri için onlara teşekkür ediyoruz. Her birine ayrı ayrı. İyiye ve güzele çağırdığımızda şüphe etmeden, hesap yapmadan, siyaset gütmeden birlikte hareket etme kabiliyetine katkı sunan belediye başkanımıza ve belediye personelimize her birine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Bu niyetle, bu iyi niyetle yola çıktığımızda her zaman desteğini arkamızda gördüğümüz Sayın Valimize, Sayın Vali Yardımcımıza her birine teşekkür ediyoruz. Burada bir çivi çakan da dahil T H P personelimize, Milli Eğitim personelimize ve konteyner personelimizin her birine teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum.
Evet, bugün e, Güneş Oyun Parkı'nın açılışındayız. Hasene Vakfımızın katkılarıyla, Dulkadiroğlu Kaymakamlığımızın da katkılarıyla e, bu açılışı gerçekleştirdik. Dulkadiroğlu Belediye'mize devredildi bütün işleyişi. Şu anda Necip Fazıl Konteyner Kent'teyiz. Depremzede kardeşlerimizin mekanındayız. Psikolojilerini daha iyi hale getirmek için e, yapılan bu hayır çalışmasını, bu oyun parkını çok önemli buluyoruz. Çünkü burada e, çocuklarımız, öğrencilerimiz her türlü oyun parkının bulunduğu, araba yarışlarının, diğer oyun alanlarının bulunduğu bin beş yüz metrekarelik bir alana kurulmuş olan çocuklarımız için açılmış olan oyun parkındayız. E, bütün konteyner kentimize, Kahramanmaraş'a hayırlı uğurlu olsun inşallah. Dulkadiroğlu Belediyesi olarak da her zaman hem çocuklarımızın, hem ailelerimizin, hem öğrencilerimizin yanında olmaya devam edeceğiz. Onları psikolojik, ekonomik ve sosyal anlamda da desteklemeye ve onların yanında olmaya da devam edeceğiz inşallah. Tüm Kahramanmaraş'a hayırlı olsun.